Muhakkak belli olmalı. Yani aile bireyleri arasında muhakkak bir toplantı yapıp kimin neler yapacağı hakkında bilgilendirme yapmanız ama tarihlerine dikkat ederek yapmamız gerekiyor. Çünkü arkadaşlar buna deprem çantası diyorlar ama bu afet çantası. Afet çantasında bulunması gerekenlerden bahsedeceğim şimdi. İlk önce hayatımızı idame ettirebilmemiz için su. Ben günde 2 litre su içiyorum, 2 litre su alacağım, öyle bir şey yok. Hayatımızı idame ettireceğimiz kadar. Kuruluşlar, yetkililer bizi gelip kurtarana kadar, hayatta kalabilecek kadar su. Muhakkak olmazsa olmaz ilk yardım çantası. Bir koli bandı. Arkadaşlar bir fener. Çok önemli çünkü biraz önce söylediğim gibi her yer zifiri karanlık olacak. Genelde depremlerin %99'u gece oluyor maalesef. Benim naçizane tavsiyelerimden bir tanesi de muhakkak yatağınızın başucunda terlikleriniz olsun. Çünkü o karanlıkta o terlikleri giydikten sonra avizeler birbirine çarpıp yere düşebilir. Cam patlayabilir. Ayağınıza bir şey batarsa daha büyük tehlikelere yol açabilirsiniz. Bu yüzden bir terlik muhakkak olmak zorunda. Tüm acil telefon numaraları artık 112 dediğimiz 112 ile ulaşabiliyoruz. Oradan sizi zaten yetkili yerlere muhakkak yönlendiriyorlar arkadaşlar. Bunu da bilelim artık. Sadece 112 arıyoruz acil bir durum olduğunda. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bazı araştırmalar sonucunda hala lise öğrencilerinin adreslerini bilmedikleri ortaya çıkmış. Çocuklarımıza bunu öğretmemiz gerekiyor. Size bir şey oldu, yolda gidiyorsunuz, çocuğunuzlasınız, 112'yi aradı, evet, ne diyecek? Bunu bilmesi gerekiyor arkadaşlar. O yüzden bu konu çok önemli. Muhakkak çocuklarımıza adres, telefon bilgilerini ezberletelim. Bölge dışı bağlantı, şehir içi kişisi belirleyelim. Arkadaşlar şehir içi kişisi biraz önce söylediğim gibi sizin gidemediğiniz acil bir durumda yakınınız, çocuğunuzla bir şifre koyduğunuzda çocuğunuz onunla gidip daha güvenli yerlerde sizi bekleyebilir. Bölge dışındaki acil durum kişisi de şimdi bölgemizde acil bir durum oldu, bir afet oldu. Diğer aile mensuplarına haber verebilmek için bölge dışından birini seçmemiz gerekiyor ve ailenin herkesin bunun o kişi olduğunu bilmesi gerekiyor.